Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde toplamı tahmin etme konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açtığınız takdirde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz videolarda beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, toplamı tahmin ederken en yakın onla yuvarlama ya da en yakın yüzde yuvarlama yöntemlerini kullanarak tahmin ediyoruz. Öncelikle en yakın onla yuvarlayarak toplamı nasıl tahmin ediyoruz? Bu konuya bu şekilde başlayalım istiyorum. Toplananlarımız 36 ve 23. Bunları toplamı tahmin etmek için 36'yı en yakın onluğa yuvarladığımızda 40'a yuvarlıyoruz. 23'ü en yakın onluğa yuvarladığımızda 20'ye yuvarlıyoruz sevgili öğrenciler. Sonra yuvarladığımız 40 ve 20'yi topladığımızda tahminimiz 60'tır. Sonra gerçek sonucu bulmak için gerçek toplamayı yapıyoruz. 36 ile 23'ü topluyoruz. 59 elde ediyoruz. Sonra tahminimizden gerçek sonucu çıkarıyoruz. Ve tahminimiz 60'tan 59'u çıkardığımızda farkını buluyoruz. Farkımız 1. Yani sonuca bir sayı uzaklıktayız. Yani iyi bir tahmin yapmışız diyebiliriz sevgili öğrenciler. Şimdi 48-34 sayılarının toplamını tahmin edeceğiz. Bunu tahmin edebilmek için 48 en yakın onluğa yuvarlayacağız. 34'ü de en yakın onluğa yuvarlayacağız öncelikle. 48 en yakın onluğa yuvarladığımızda 50, 34'ü en yakın onluğa yuvarladığımızda 30 buluyoruz. Sonra yuvarladığımız sayıları topluyoruz. 30 ile 50 ile 30 ile 50 ile 30'u topluyoruz. 80. Tahminimiz 80 sevgili öğrenciler. Sonra gerçek sonucu buluyoruz. 48 ile 34'ü topluyoruz sevgili öğrenciler. Gerçek sonucu buluyoruz. Gerçek sonuç da 82. Şimdi tahmine ne kadar yaklaştığımızı bulmak için aradaki farkı buluyoruz. 82'den 80'i çıkarıyoruz. Fark 2. Yani tahminimize 2 puan gerisindeyiz. 2 sayı gerisindeyiz diyebiliriz. İyi bir tahmin yapmışız diyebiliriz. Evet, şimdi toplamı tahmin etmeye devam edelim. 125 ile 52 sayılarını toplamını tahmin edeceğiz. 125'i en yakın onluğa yuvarladığımızda 130, 52'yi en yakın onluğa yuvarladığımızda 50, 130 ile 50'yi topluyoruz 180. Sonra gerçek sonucu buluyoruz sevgili öğrenciler.
125 ile 52'yi toplayıp gerçek sonucu buluyoruz. Gerçek sonuç 177. Tahminimizde gerçek sonucun farkını buluyoruz. Yani çıkarma işlemi yapıyoruz. 180'den 177'yi çıkardığımızda fark 3'tür. 346 ile 213'ü sonucunu tahmin edeceğiz. Toplamını tahmin edeceğiz şimdi. Yine en yakın onluğa yuvarlıyoruz. 346'yı en yakın onluğa yuvarladığımızda 350. 213'ü en yakın onluğa yuvarladığımızda 210. Sonra tahmin ettiğimiz 350 ile 210'u topluyoruz. 560'ı buluyoruz. Sonra gerçek sonucu buluyoruz toplama işlemini yapıp. Gerçek sonucumuz da 559. Şimdi farkını buluyoruz. 560'tan 559 çıkardığımızda fark 1'dir. Şimdi 572 ile 39'un toplamını tahmin edeceğiz. 572'ye en yakın onluğa yuvarladığımızda 570, 39 en yakın onluğa yuvarladığımızda 40, 570 ile 40'ı topladığımızda ise 610'u elde ediyoruz. Sonra gerçek sonucu buluyoruz toplama işlemi yaparak. 572 ile 39'u topluyoruz ve 611 buluyoruz. 611'den 610'u çıkardığımızda fark 1'dir sevgili öğrenciler. 467 ile 354'ün toplamını tahmin edeceğiz sevgili öğrenciler. 467'ye en yakın onluğa yuvarladığımızda 470, 354'e en yakın onluğa yuvarladığımızda ise 350'dir. 470 ile 350'yi topladığımızda tahminimiz 820. Şimdi gerçek sonucu bulmak için 467 ile 354'ü topluyoruz. Sonucumuz 821. 821'den 820'yi çıkardığımızda farkımız ise 1'dir sevgili öğrenciler. Evet, konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.